Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hometech Alfa dört yüz elli C model dizüstü bilgisayarını inceleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden ürünümüzü yakından tanıyalım. İlk öncelikle laptopumuzun tasarımından bahsetmek istiyorum. Sol tarafında adaptör girişi, U S B üç nokta sıfır girişi ve H D M I girişi var. Sağ tarafında U S B üç nokta sıfır girişi, kulaklık girişi ve microSD kart girişi yer alıyor. Boyutlarına da değinecek olursak laptopumuzun genişliği üç yüz yirmi yedi milimetre, derinliği iki yüz on altı milimetre, kalınlığı yirmi iki milimetre olarak tasarlanmış. Windows on ile gelen laptopumuz Intel Celeron işlemcisinden de gücünü alıyor. on dört inç boyutuna sahip ekran çözünürlüğü ise bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz piksel Full H D ve I P S L E D ekran çözünürlüğünü destekliyor. Bu tarz bilgisayarlar için ekran özelliklerinin gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Buna ek olarak bilgisayarın RAM'i dört gigabayt, dahili depolaması da altmış dört gigabayttır. Siz daha fazla depolamak isterseniz bilgisayarın yüz yirmi, iki yüz kırk ve dört yüz seksen gigabayt S S D liste mevcut. Bunu da belirtmekte fayda var. iki adet işlemci çekirdeği, iki adet de sanal çekirdeği bulunuyor. Pil kapasitesinden de bahsedecek olursak beş bin miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Bu sayede sizi gün boyunca yapacağınız işlerinizden alıkoymaz, asla sizi yarı yolda bırakmaz. Ön üst kısmında bir adet de kamerası mevcut. Bu sayede de online görüşmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Genel olarak Hometech Alfa dört yüz elli C'ye baktığımızda her yere taşıyabileceğiniz bir bilgisayar olduğunu söyleyebiliriz. Fiyat ve performans açısından da baktığımızda kendi klasmanında oldukça iyi bir bilgisayar olduğunu söylemeden de geçmeyelim. Siz de iki yıl garantili ve uygun fiyatlı bir notebook'a sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.